O pozisyonu söyleyeyim, genel kuralı söylüyorum.
Genel.
Bir oyuncu bilerek, isteyerek, kasten topla oynarsa elinle bu cezalandırılır der.
Evet.
Bilerek, isteyerek,
İsteyerek.
İsteyerek.
kasten veya bir dakika, hayır öyle bir kural yok.
Bilmeden gole giden topu engellerse.
Öyle gole giden arkasına adam falan öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
Rasim'in kuralı o.
O
O şeyde var o.
Ama hocam elini şöyle yapmak zorunda oyuncular.
Müsaade edeyim, anlatayım.
yok olur mu canım? Düşüyor, elini açtı düşüyor.
Yok öyle bir şey. Yok. Bir dinlesen anlatayım. Önce bilerek, isteyerek, kasten elinle oynayacaksın veya bu nasıl çok önemli.
Peki.
Elinin durumu futbolun doğal nizamı içinde olacak. Yani sen bir frikikte şöyle duramayız, gel.
He. Şöyle yapamaz.
Frik katılıyor. Tut abi elini.
Öyle.
Tut.
<laughs>
Kameraman kardeşim. Bize genişten ver.
Aç genişe. Halay çekelim bu.
Genişten ver. Dördü kaldır buradan. Dördü kaldır.
Yok, genel plan yok mu çocuklar?
Nasıl genel plan yok?
<laughs> Tamam ha, yok mu diyorum işte, soruyorum.
Var. Al geri. Al.
Tamam.
Frikikte böyle duruyoruz. Tamam. Bir dakika gülmeyin. Frikikte böyle duruyoruz.
Bilmiyorum abi.
Olmaz.
Bir dakika. Durma hakkımız var mı?
Var.
Bir dakika. Kanunen, legal anlamda durma hakkımız var mı?
Ağlaya başla.
Var. Şut çekti, elimize çarptı. Bir dakika ya.
Hocam derim elime çarptı. <laughs>
Bir dakika. Hakikaten de top elimize istemeden çarptı.
Elinize çarptı.
Hah, orada şu geliyor. Futbolun doğal nizamı içerisinde,
Aha. Ağaya başla.
Dur davulcu çağıracağım.
tamam mı?
Davulcu gel yavrum.
Futbolun doğal nizamı içinde lorke gorke oynar gibi tutamazsın.
Ha, lorke lorke.
Veyahut da futbolun doğal nizamı içerisinde topa smaç yapar gibi böyle çıkamazsın.
Tamam.
Tamam.
İşte Alanzinho öyle çıktı.
Yok yok.
İşte bak.
Öyle mi çıktı?
Peki ben
Benim görüşüm o ki Alanzinho topa hamle
Biraz fazla açıldı. Evet evet.
Heh, ben de ondan penaltı dedim sana.
Fazla açıldı olabilir.
yaparken sağ kolu yukarıdaydı. Bu futbolun doğal nizamı içinde bir el değil.
Ha, bravo. Hayır, bravo.
Top ayağından çarpıp sekti, Alanzinho ele geldi. Bana göre bu penaltı kararı doğru.
Aynen.
ben de onu sordum hocaya. Şimdi ha şöyle düşündüm ben de çünkü.
Yani futbolun doğal nizamı.
İlk topu çünkü şöyle Alanzinho kayarak topa şey yapıyor.
Doğal nizamına göre oluyor.
Uzanıyor. Ve ayağına işte o düşerken acaba o el
Şöyle yapamazsın abi. Abi
Hayır, hayır, hayır.
Ya ben diyorum ki
Avrupa'da
El böyle, el böyle.
eli çekemez diyorum ama ama hoca da diyor ki bir kuralı var
çekebilir misin işte yani?
artık dünya küresel bir dünya.
diyor.
80'lerde kimse dünya liglerini izleyemiyor. Her hafta dünya liglerini izliyoruz. Bütün usta oyuncular böyle konularda ne olur ne olmaz çarpar diye bile şöyle çekiyor.
Ya tabii şöyle. Aynen.
Yani adam bilakis dikkat ediyor. Yani normalde şöyledir. Şöyle gelir adam.
Neyse ebe eli doğru.
Şöyle gelecekken bile şöyle yapıyor. Nedir işte üst üzeri.
Şimdi bu yani esasında bunun doğrusu şu.
Biz de bir de böyle smaç gibi girdi Alanzinho.
Doğrusu şu.
Buyur Ömer abi.
Bu bir yoruma açık bir durumdur. Yani şimdi
Sence penaltı mı?
bak ben ne penaltı ne değildir demiyorum. Bu hakemin
Ha.
yorumudur. Niye yorumudur diyorum biliyor musun? Çünkü düşerken yani mesela